Dünyayı değiştiren insanlar serimizin ikinci bölümünde ağır bir misafirimiz var arkadaşlar. Size dahi desem ilk aklınıza gelen kim olur? Dünyanın gelmiş geçmiş en ünlü insanlarından biri olan Albert Einstein değil mi? Peki nedir onu bu kadar ölümsüz kılan? Zekası mı? Azmi mi? Buluşları mı? Cevap hepsi. Size bir soru. Bir insan saatlerce, haftalarca, aylarca, hatta yıllarca düşünüp de evreni nasıl bu kadar net ve anlaşılabilir bir şekilde tasvir edebilir? Neden ondan önce bunu kimse yapamadı? Ondan önce kimse yapamadı. Çünkü henüz şartlar olgunlaşmamıştı. Ama daha da önemlisi Einstein'ın zekası ve çalışma azmi eşi benzeri görülmemiş bir şeydi. Einstein evrenin sırlarını hem düşünce deneyleriyle hem de matematiksel denklemlerle ortaya koydu. Kendisinden önce 250 yıl boyunca kabul gören Newton fiziğinin eksiklikleri olduğunu fark etti. Genel ve özel görelilik teorileriyle evreni anlayış biçimimizi sonsuza dek değiştirdi. Fotoelektrik etkiyi açıklayarak Nobel Fizik Ödülünü kazandı. Peki bütün bunları nasıl yaptı? Dünyanın en büyük fizikçisinin hayat hikayesini dinlemeye hazır mısınız? Çok büyük dersler verecek bize Einstein. Sadece bilim insanı kimliğiyle değil, filozof kimliğiyle de ondan çok şey öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Almanya'nın Ulm kentinde dünyaya gelen minik Albert doğduğunda annesi şok olmuştu. Bebeğin başının tuhaf bir şekli vardı. Üstelik kocaman bir kafaydı. Doktor kadını sakinleştirip bebeklerin başlarının doğumun hemen ardından böyle olabileceğini, büyüklüğünün de zamanla düzeleceğini söyledi. Büyüklüğüyle ilgili haklıydı. Birkaç hafta içinde başı normal boyutlara ulaştı. Ancak o sivri kafa şekli Einstein'ın hayatı boyunca değişmeyecekti. Takdir edersiniz ki Einstein'ı farklı kılan şey başının şekli değildi. Onu farklı kılan beyniydi. Beyninin çalışma şekli kesinlikle sıradan değildi arkadaşlar. Bir diğer sıradan olmayan şey ise konuşmasıydı. Küçük Albert konuşmaya oldukça geç başladı. Hatta o kadar ki ailesi zihinsel bir engeli olup olmadığı konusunda endişelenmeye başlamıştı. Albert 2,5 yaşındayken kız kardeşi Maja dünyaya geldi. Einstein'ın annesi müziği çok seviyordu. Bu nedenle çocuklarının ikisine de çok küçükken müzik dersleri aldırdı. Einstein 6 yaşındayken keman çalmaya başladı ve 13 yaşına kadar ders aldı. Bu sayede hayatı boyunca müziğe olan ilgisini hiç yitirmedi.